YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle 25 Nisan gecesi sahiplerini bulacak Oscar için 8 ana daldaki son tahminlerimi paylaşıyorum. En iyi film kategorisinde zaten Nomadland, Toronto, Telluride, Venedik'ten itibaren arkasına ivmeyi alarak devam etti. Yani orada seyirci ödülü aldıktan sonra zaten arkasına kimsenin geçemeyeceği de, yani onu devirme şansı olmadığı da çok belliydi. Bir de tam da pandemiye uygun bir hikayeyi benimsemesiyle birlikte de insanların evlerinde gerçekten böylesi bir rahatlamasına sebebiyet veren ve o damardan bir muhalif söylemi benimseyen ve erkek egemen kültüre de bu şekilde isyan eden bir irade öyküsünün izini sürüyor. Yani o sebeple de Nomadland yani Oscar sezonu boyunca hiçbir şekilde yani yanına yaklaşan bile olmadı. Yani bir yerde eğer filmde yarışıyorsa ödülü aldı götürdü yani hiçbir rakip tanımadı. O sebeple de açıkçası bu noktadan sonra da yani bahislerde bile yani Trial of Chicago 7, yani Nomadland'de 1.17 verirken Trial of Chicago 7'a 7 veriyor. Promising Young Woman'a 10 veriyor. Minari 15, Judas and the Black Messiah 19 diye gidiyor. Yani bu kadar fark var arada. Yani bu noktadan sonra yani bir tuhaf bir olay olursa devreye girebilecek Trial of Chicago 7. Yani bir en büyük şansı da zaten senaryo almak olacak, senaryo ödülünü. Ama bu noktadan sonra yani SAG'i alması Trial of Chicago 7'ın, Promising Young Woman'ın BAFTA'da en iyi İngiliz filmi ödülünü alması bir ağırlık getirmedi. Aksine yani Nomadland'in her yerde Indie Spirit ödüllerinde dahi ödülü en iyi filmi alması, sürekli alması, toparlaması gerçekten Searchlight'ın yeni bir zaferini getirdi. Yani Slumdog Millionaire'den bu yana Searchlight gerçekten Oscar'ın hani en önemli şirketi haline geldi. Tam bir Oscar canavarı şirket haline geldi. Bu sene de es geçmeyecekler gibi gözüküyor. Yani Nomadland'in Oscar'ı da yani %90'dı zaten yani bir ay önceye kadar. BAFTA'dan sonra da %100 olmuştu. Yani bu saatten sonra yani en iyi film dalında bir başka bir ödül çıkar mı gibi bir algıya kapılmak da çok yanlış olur. Ödülü Nomadland alacak. En iyi yönetmen kategorisinde Chloe Zhao, yani zaten hani Toronto'dan Venedik ve Telluride gösteriminden ivmesini alarak Venedik'te de ödül aldıktan sonra yani yönetmen de net alacak gibi bir tablo vardı. Onu sarsacak bir isim arandı durdu sezon boyunca ama David Fincher bile bunu beceremedi. O sebeple de yani burada Chloe Zhao net alacak gibi gözüküyor ve işin tuhafı burada yani ikinci sırada kim olur tartışmasında herkesin farklı ismi göstermesi. Yani David Fincher bahislerde ikinci sıraya bir anda sıçramasına rağmen Emerald Fennell'in ikinci sırada olduğunu söyleyenler var.
Bunun ötesinde de Thomas Vinterberg de BAFTA'da Emerald Fennell yönetmen adayı olmadığı için belki de Thomas Vinterberg'i ikinci sırada olduğunu söyleyenler de var. Ya böyle bir ilginç tablo var. David Fincher da BAFTA'ya aday olmamıştı çünkü. Ya öyle bir ilginç bir tablo olduğunu da söylemek gerekiyor. Bu sebeple de yani yarışan, hani yarıştığı kişiler, isimler bile o kadar yani muğlakta ki yani Chloe Zhao'nun ödülü o kadar garanti olacak gecede. O yüzden de yani Chloe Zhao yani çok böyle rahat alacak bu ödülü yönetmen kategorisinde. O kadar yani belirgin olmamasına karşın her şey ben yine de Lee Isaac Chung'u ikinci sırada görüyorum. Yani Minari BAFTA'da ödülü almasa da Amerikalıların sevdiği bir hikaye daha ziyade. Amerika'da bir ödül töreni olduğunda ödül alabiliyor yani yarışırsa. O yüzden de ben Lee Isaac Chung'u hani ikinci sırada şanslı görüyorum. Üçüncü sırada David Fincher geliyor. Hak eden ise David Fincher ve Chloe Zhao, ikisi bir arada diyorum ben. Erkek oyuncu kategorisinde Chadwick Boseman favori gidiyordu ama son olarak iki tane ödülü alamadı. Indie Spirits ödülleri ve BAFTA ödülleri ama Anthony Hopkins her zaman hani BAFTA'nın can bebeğidir yani İngiliz bir oyuncu olduğu için yani bu yaşta halen ödül alıyor. Yani öyle bir verme mantığı var ama Anthony Hopkins ödül verildiğinde bile ödül konuşması için canlı yayına bağlanmamıştı. Yönetmen ödülü aldı BAFTA'da. Öyle bir durum var ve Indie Spirits ödüllerinde de Riz Ahmed ödülü aldı Chadwick Boseman yerine. Orada Anthony Hopkins aday değildi ama Riz Ahmed daha böyle bir bağımsız ruh ödülü alabilecek bir oyuncu bence. O yüzden ona da şaşırmamak lazım. Yani Chadwick Boseman'la Anthony Hopkins arasında bayağı iddialı bir yarış olacak ama bence Chadwick Boseman bir tık önde. Yani bahislerde de halen Chadwick Boseman önde ve daha ziyade yani Amerika'nın göz bebeği olan bir oyuncu olduğu için Chadwick Boseman burada Anthony Hopkins'i yenecektir diye düşünüyorum. Yani daha önce de Anthony Hopkins yani Oscar'da sadece bir tane ödülü vardı. Silence of the Lambs'ı almıştı. Yani bundan sonra da bir onur ödülü alacaktır. Onu görmezden gelmemek lazım yani bunun devamında. Hak eden de bu kategoride Chadwick Boseman'la Anthony Hopkins arasında çok önemli bir denge var orada. Kadın oyuncu kategorisi çok kritik. Yani 5 oyuncu da alırsa şaşırtmaz. Daha önce Carey Mulligan ve Viola Davis'in hani favori konumuna geçmesi bekleniyordu sezon boyunca. Öncelikle Viola Davis'in ama Ma Rainey's Black Bottom'la yani filmde 20 dakika civarı bir performansı olduğu için hani yan dalda pazarlansa direkt ödülü alırdı ama yani başrolde pazarlandığı için öyle bir dezavantaj yaşadı. Bunun haricinde de Netflix filmin karakterini yani filmde öyle bir eğilimi olmamasına karşın Black Queer Icon olarak pazarladı. O sebeple de bir yerden sonra yani sektörün homofobikliği sebebiyle Viola Davis devre dışı kaldı. BAFTA'ya bile aday olmadı. Yani öyle bir tabloya gitti.
O sebeple de açıkçası yani Viola Davis tabii ki daha önce Iron Lady ile Meryl Streep aldığı sene Help'le yine SAG ödülünü almıştı. Yine bu sene de SAG ödülünü aldı ama yani orada alması bir şey fark etmiyor çok. Yani daha ziyade burada akademi kendi kararını verecek. Yani eleştirmenlerin seçim ödüllerinde Carey Mulligan'a verildi. Indie Spirit ödüllerinde Carey Mulligan'a verildi Viola Davis varken. Ve BAFTA'da da açıkçası Frances McDormand aldı ve bahislerde 3. sıraya yükseldi. Yani Carey Mulligan, Viola Davis, Frances McDormand ama yani burada Altın Küre'de örneğin bu isimlerin tamamı varken 4. sıradaki Andra Day ödülü aldı. Ya Altın Küre'de de dramada ödülü almak gerçekten yani bir ödül göstergesidir Oscar için. Ya bu sebeple de burada da hani bir Andra Day sürprizini de görmezden gelmemek lazım. Yani birbirine yakın adaylıklar var. Frances McDormand yani iki tane ödül aldığı için üçüncüyü alır mı? Sadece onu BAFTA'da becerdi. Diğer ödül törenlerinde beceremedi. Ve Carey Mulligan'la Viola Davis'le yarıştığında devre dışı kalıyor. Andra Day ise kalamıyor. Yani o onları yenebiliyor. Öyle bir durumu gördük. Ya o yüzden bu dörtlüden herhangi biri alırsa şaşırtmaz. Bana göre hak eden Viola Davis ama yani burun farkıyla ben Carey Mulligan diyorum. Onun daha bir ona doğru yarış ona doğru döndü gibi bir algı var. Yani BAFTA'da da aday olsa Carey Mulligan'a vereceklerdi. Yani oradaki tuhaf adaylık süreci sebebiyle bence aday olamadı. Yani Carey Mulligan burun farkıyla ödül alacak gibi gözüküyor. Yardımcı erkek oyuncu da Daniel Kaluuya zaten yani çok önceden belliydi. Yani fragman çıktığından itibaren ve yardımcı kategoriye kaydırılmasıyla birlikte HBO Max'te Warner'ın stratejisiyle yani Daniel Kaluuya'nın yani çok böyle rahat bütün ödülleri silip süpüreceği belliydi. Yani burada da bundan sonra bir sekme yaşamaz gibi gözüküyor. Zaten her ödülü aldı, yani üzerinde bir uzlaşma olduğunu gösterdi. Sadece bu süreçte ikinci sırada Leslie Odom Jr. mı var, Sacha Baron Cohen mi var, o tartışıldı. Sacha Baron Cohen BAFTA'ya aday olmayarak da aslında hani biraz üçüncü sıraya atıldığını gösterse de Amerika'daki Oscar için bahislerde ikinci sırada Sacha Baron Cohen var. Öyle bir ilginç taraf da var. Bu da ilginç ama yani burada hak eden de Daniel Kaluuya bana göre. Yardımcı kadın oyuncu kategorisinde zaten Youn Yuh-jung bir ivme bekliyordu Altın Küre adayı olmasa da ve bunu gerçekleştirdi. BAFTA'yı da kazandı, SAG'i de kazandı ve Oscar'a doğru yürüyor zaten. Yani bu noktadan sonra Indie Spirit Awards'u da kazandığını düşünürsek yani onun Ayağının kaydırılması çok zor gözüküyor. Youn Yuh-jung bu kategoride net alacak. Onu yıkabilecek isimler ise Maria Bakalova bahislerde ikinci sırada. Sürekli hani onun adı geçiyor. Yani kesin net adaylık konusunda da BAFTA'da örneğin buradaki Olivia Colman'la Glenn Close aday olmamıştı. Öyle bir durum var ve Glenn Close da Razzie aday oldu. Yani öyle bir ilginç taraf var ve Maria Bakalova ikinci sırada ama üçüncü sırada da olursa yani böyle bir çok böyle aşırı sürprizli bir gece olursa Glenn Close da ödülü alabilir ama üçüncü sırada geliyor. Youn Yuh-jung bu kategoride çok rahat ödül alacak. Özgün senaryo kategorisinde aslında yani sezon başında Trial of Chicago 7'la Aaron Sorkin alıp götürür gibi bir tablo vardı. Ama yani Promising Young Woman son düzlükte çok başarılı bir şekilde gaza bastı. Yani Me Too sürecini iyi idare etti. O lobiyi iyi idare etti ve buradan da en son Indie Spirits ödüllerine de ulaştı senaryoda. BAFTA ödüllerini kazandı. Yani bu süreçte sadece son 2 ayda Altın Küre'yi kazandı Aaron Sorkin ama yani Altın Küre'yi Steve Jobs'a da Altın Küre'yi kazanıp Oscar'a bile aday olmamıştı. Yani öyle bir süreçte görmüştük. O sebeple de açıkçası yani Trial of Chicago 7 yani Writers Guild Award'da bile alamadığı için yani buradan sonra bir şey yapamayabilir gibi geliyor ama bu kategori özellikle çekişmeli geçecek. Yani çok burun farkı var yani bahislerde ikisi arasında. Burada ilginç bir püf noktası da var. Yani Minari Korece olduğu için yani belli dallarda aday gösterilmedi ve Lee Isaac Chung da Writers Guild Association aday olmadığı için böyle bir ilginç taraf var. Yani Writers Guild'da yarışamadığı için yani Minari yarışsaydı ne yapacaktı özgün senaryoda onu göremedik. Yani o yüzden bir anda hani sürpriz bir Minari zaferinin de çıkmasına kimse şaşırmaz açıkçası burada. O yüzden de açıkçası ben hani üçünün şansı olduğunu düşünüyorum. Üçünü de alırsa yani üçlü de alırsa şaşırtmaz ama Promising Young Woman birinci sırada tabii ki. Bu kategoride hak eden ise bana göre Judas and the Black Messiah. Yani Promising Young Woman'ın buradaki ödülü belli oranda da hani bu gecede cinsiyet eşitliğine karşı çıkan ve erkek isimlerin ödül almadığı kaç kategori olacak? Bu eğilim, bu oran kaça çıkacak? O da değerli hale gelebilir. O önemli zira yani Chloe Zhao'nun alıp götüreceğini düşünürsek film ve yönetmende uyarlama senaryoda burada bir soru işareti ve özgün senaryoda. O yüzden de böyle bir hesaplamayla karşılaşabiliriz gece sonunda ve orada da Promising Young Woman'da bir hesaplamanın sonucunda, bir yüzdenin sonucunda dışarıda kalırsa kalır ve oradan Trial of Chicago 7 veya Minari girebilir. Ama hak eden Judas and the Black Messiah.
Uyarlama senaryoda aslında Chloe Zhao Nomadland'de öndeydi Toronto'dan bu yana. Ama daha ziyade Amerika'yı ilgilendiren ödül törenlerinde ödüle ulaştı. BAFTA'da The Father ödülü aldı ve Writers Guild Award'da da aslında Chloe Zhao da eligible değildi. The Father'ın senaristi de eligible değildi senaristleri. O yüzden The Father da orada yarışmadı ve Borat 2 aldı. Ya o sebeple de bu üçlü arasında bir yarış var. Yani The Father'da Nomadland'da alabilir ama bahislerde Nomadland önde gidiyor. Burada açıkçası yani cinsiyet eşitliğine karşı çıkma mevzusu söz konusu olduğunda uyarlama senaryo ve özgün senaryoda da erkek olmadığı durumlar yaşanmıştı Oscar tarihinde. O sebeple yani Promising Young Woman'la Emerald Fennell'in yanında Nomadland'de Chloe Zhao da ödüle ulaşabilir. Yani The Father'da, Nomadland'de hatta Borat 2 de son dakika bir sürpriz yapabilir ama ben Nomadland'ı daha önde görüyorum ama The Father'ın ödül almasına da şaşırmamak lazım. Çünkü BAFTA'yı da kazandı en son.